Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Tamam gel.
Y K S yirmi altı vlog. Neyse. Denemeye gidiyoruz.
Ağlayan birini görürseniz şaşırmayın.
Denemede çekerim. Sonra denemeden çıktıktan sonra çekerim. Bu akşama kadar beraberiz zaten. Uf.
Hazırız.
Önden gidiyorlar.
Ben de Ali ile aynı denemeye giriyorum.
Ben de size Efekan'a geri veriyorum. Devam edecek.
Nereye <laughs> devam edeceğim?
Bilmem. Söyle işte, deneme bitti de.
Deneme benim için bitmedi aslında. Ama
Ha, suçlu çocuk amına koyayım.
hayır öyle değil. Kendim çözemedim, hiç odaklanamadım ki. Okuyorum Türkçe sorularını. Ama kafam başka bir yerde. Böyle başka bir şey geliyor aklıma.
Nerede?
Matematikte bile. <laughs> Hayır ondan değil ya, gerizekalı. Matematikte bile öyleydi.
Efekan olmadı, etek altı çek. Nerede tutuyorsun telefonu?
Kanka boyum kısa ya. <laughs> Çok kaldırınca da çok ma.
Anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim.
Efekan sıçlarıma bak.
Düşünürüm.
Daha bir saat buradayız. Babalar el mükemmel. Bu Ömer'in eli. Dur bir. Ya gerizekalı vlog için.
Ya.
Bu Ömer'in eli. Elinizi çekin. Bana doğru şu an kamera.
Elim.
Kanka <laughs> bir şey olmaz.
Azıcık daha göster.
Kanka Ömer'inkini de çektim bak, yapma. Tamam ver ver.
Oo.
Bu da bunlarınki.
Şunu atmıyoruz tamam mı?
Tamam.
O sen bakıyorsun.
Kanka vlog için ya, bakmayacağım.
Sen bakıyorsun.
Al bakmayacağım. yüz bir bitti.
Kanka bir şey yok ya kabul.
Burada da gitmek istiyorum.
Şunla şu kazandı.
Dil zaten A iki falan istiyor. Kanka A iki puan bile zor.
Ağlıyorlar ya. Bu sonra oraya transfer oldu.
Benim sayemde ama.
Veriyorlar.
Mamasal biraz.
Ben on iki tane sigara vermiştim o da.
Biraz mamasal.
Tamam.
Ya.
Ne şu an böyle işin farkında.
Ya nereye ya? Nereye? Dağlara taşlara yolluyor.
Evet. Böyle.
Kafa atmaktan bak saçma olmuş. Daha, daha da daha da daha da yarrak oldu.
Saçın ortadan ayrı. Gözükmüyor ama kamerada.
Aynen.
Çocuklarımı parka getirdim. Oynayın anneciğim.
Göte, tam göte, tam göte. Aslanım. Gül gidiyor, gül gidiyor, gidiyor.
Beni taşıyamam.
Hayır ya. Baba parator.
Kolsuz ya. Yemin ediyorum kolsuz. Bu kadar. Bak yapma. Yapma şunu. Böyle hareketler yapma.
Oğlum bana gelecek bak.
Tamam tamam rahat ol. Ya kaç yaşında çocuksunuz ya. Bu nasıl çıksın? Hepsini de yere döktü.
Gelmedi ya.
Hepsini de yere döktü ya.
Hayır hayır ya.
Allah şimdi hepsini atıyor amına koyayım.
Beyaz o gerizekalı.
Beyaz değilsin ama sen bilirsin.
Mal o beyaz.
Beyaz o dedim.
Kanka bana yapma sakın.
Yapma amına kodumun salağı.
Küfür etmeyin oğlum, insanlar var, çoluk çocuk var.
Çocuk var. Çöpünü al yerden sil var ya şimdi.
Al onu.
Oo. Korkuyorum.
Onu bitirmediğim için sıkıntı oldu evet.
Telefon yapıştı. Çıkıyoruz, bu da Marlboro H. Değil mi Marlboro H? Evet. Marlboro H Blue. Sana ne? Ben koydum. Stitch yapıştıracağız Ali'ye de. Evet artık eve dönüyoruz. Efekan kamerayı temizle.
Kanka demire giriyordum.
<laughs> Eve dönüyoruz artık.
Ben arkadaşıma video çekecektim. Çekemedim.
Ağlıyor. Onu tek bıraktık burada. Kanka neyin eksik?
Bilmiyorum.
Saat kaç?
Saatimi ver.
<laughs>
Saatimi ver.
Hayır.
Saatimi geri istiyorum.
Hayır saatimi geri istiyorum. Ateşin yoksa saatin de mi yok? Arası
Saatimi ver.
Üzmüş.
Ay <laughs> korktum. Salak ne yapıyorsun? Altıma sıçtı. Kanka şurada geçiş yok değil mi? Yok.
Ya saatimi ver.
Vermeyeceğim.
Ver de ağlamasın ya.
Vermeyeceğim. Elini veren götünü kaptırıyor.
Mema yarın gidersin bak her şeyin.
Yok. Ananı sikeyim şurada yol bitiyor. Nilay koş. Bay bay. Arkadan araba çarpacak. Nilay gelsene. Ben gariban tek kaldım. Eve gideceğim. Otobüs bekliyorum. Hoş olmadı böyle şeyler ama öyle yani. Gideceğim, Beyza gelecek. Ders çalışacağız biraz. Bugün bomboş bir gündü. Hepinize tekrar merhabalar. Ee, bugün hepimizde böyle bir alıklık mallık olduğu için çok şey bir video olmadı hani. Bu arada Yazcım ağla canım. Bu hala bende. Burada düz taktım haberiniz olsun. Neyse. Bu arada konuş artık. Bugün hepimizde mallık olduğu için komik bir video olmadı. Yoksa gerçekten günlerimiz daha komik geçiyor. Ama birbirimizle dershanede tanıştığımızdan beri ders çalışmayı bıraktık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse. Beyza gelecek. Beyza'yı bekliyorum. Bir yarım saate gelir. Ee, sonra ders çalışacağız.
Oraları da çekerim. Görüşürüz. Öpenzi ben o videonun kalanını editleyeceğim. Bye. Bugün bu arada ben e, denemeyle şey çekemedim. Dersleri çekemedim. Çünkü bu sıra bir telefonlarımıza taktılar. Gerçekten vermiyorduk. Bir alıyorlar sürekli. Bunlar da geçer. Çektiğimiz zamanlarda olur. Öyle. Hi. Beyza geldi. Sevgili dertlerini dinliyorum şu an. Sonra derse geçeceğiz. Sonra öyle devam ederiz ya. Biraz şu konuları konuşalım. Sonra tekrar geliriz. Ben dün vlog bitiremedim. Bugün de şu an dershaneye geç kalıyorum. Öyle. Vlog hazır. Şey yaptım. Ekledim. Bunu da sonuna koyup atacağım. Anyway. Görüşmek üzereler. Bye bye.